Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir challenge videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun amacı, bugün bugünkü videomuzun challenge'ı e, aynı üçlülerden olmak zorundayız. Yani şöyle, diyelim kardeşim e, şey ol, diyelim kardeşim ben de oldu. Ben Berry olmak zorundayım. Diyelim Belle oldu. Sam ya da Pearl olmak zorundayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız.
Aynı üçlüler ya. Bu yüzden e, amaç bu.
Challenge olarak normal challenge'lar değil, V S atmayacağız. Şey, yani üçlülerden seçeceğiz.
Şimdi
Mesela ben Belle olacağım, abim Pearl olacak.
şu anda kardeşim videoya başlıyor.
Mesela öyle üçlülerden seçeceğiz.
Bakın bende Hacker Brock var.
Ama üçlü olmazsa video, video bitmez de.
Şu daha güzel değil mi? Bir, acaba şey mi yapsam ya?
Video her şeye geçeriz o zaman. Veya.
Acaba ben Brock oynamaya mı başlasam, ne yapsam? Sizce?
Doğu.
Efendim?
Doğu, ben Berry olayım, sen Berry'nin üçlüsü neydi?
Ee, Pearl olayım ben. Aynen.
Pearl ol.
Yo hayır hayır. Aynı üçlü değil, Mandy.
E, Mandy olsana sen de.
Tamam.
Mandy de güçlü.
Evet, evet arkadaşlar.
Bayağı. Ne seçeyim?
Şu an o Berry oldu. Ben ben de aynı üçlüdeniz şu an.
Savaş topu olacağız değil mi?
Savaş topu, savaş topu. Evet evet. Evet, ilk maçımıza girdik. Böyle böyle ne yapalım? Kaç maç atalım? beş beş maç.
Oo, bizim kar bizim yanımızdaki adam da
beş maç. Challenge'ı tamamlamak için iyi oynamalıyız. Allah.
Aa, yardım edin bana.
Help help, iyileştir.
Canım azaldı.
Judge, Allah'ını seviyorsam
Aa, canım azaldı.
senin bizi iyileştirmen lazım. Bizim seni değil. O valla bayağı işe yarıyorsun sen.
Aa, Mandy. I am the rahmetli Rico.
Aha.
Ya ha, Zera uyanacak ya.
Vurduk onu. Bir şey olmaz. Çınar uyandım bak, dikkat et. Evet. Geliyor. Hayır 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 hayır. Oy, aksesuar çok iyi kullandı. Aga be. Allah. Yedim. Çok kötü ulti yedim benden. İlerle ilerle, o can dolduruyor. Kaç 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 hadi. Evet, Çınar aldı top, ilerliyor.
Hayır.
Geldim. Oy. Elif.
Hey, gol.
Oy.
Ultim de dolu.
Attı. Bir dahakine e, başka bir üçlü seçelim. Böyle güçlü bir şey. Bir o şey seçelim mi? Yo, aslında Angelo'nun üçlüsü yok. Ya üçlüsü olan çok karakter olmadığından bu çünkü.
Hayır.
Oy. Angelo'nun üçlüsü olmadığından biraz sıkıntı.
Bakalım. Yıldız abi nereymiş?
Zaten buraydık yüzde yüz ya. Başka nere olacak?
Evet, devam ediyoruz. Şimdi hangi üçlü olalım?
Bir yıldız oyuncu benim zaten. Yine aynıyla kadar ya.
Şey ya. Bence bun, bununla kalmayalım, değiştirelim.
Ender. Ender.
Şimdi güzel güçlü seçeyim.
Abi para çıksın ya. Oo para çıksın derim, para çıktı.
Ya çok yani güçlü olmadığından dolayı oyunda çok. Çınar, sende gaz var mı?
Ne? Gaz var.
Gaz ol. Şey olalım.
Ya ama ben gaz iyi oynamıyorum.
E ben de Mandy'yi oynamıyordum. Bu bak hayalet tren üçlüsü güzel.
Kerem sen yine de bir oynayabiliyordun birazcık.
De sende çak yok ki.
Bak bende var.
Ha o zaman Allah gaz ben olaydım keşke. Neyse tamam arkadaşlar, evet bu sefer çakım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gerçekten kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve e, Gece Kerim Kedimi Aradım serisini izleyin. Bak Gece Kedimi Aradım bile çok bayağı beğenmişsiniz yani, like falan atmışsınız çok. Ama şöyle bir şey var. Gece Kedimi e, Gece Kedimi ararken iki sekiz görüntülenme mi ne almış? Onu izleyin bak. O kadar. Onu ben editlemek için çok uğraştım o arada. İki dakika gol yiyeceğiz.
Gol yiyeceğiz.
Yedik. Aga be, bu maçı alamayabiliriz aslında.
Ne biçim gaz oynuyorsun diye sorabilirsiniz. Gaz oynamıyorum arkadaşlar.
Allah.
Hiç gaz kasmadım ben. Hayatımda hiç gaz oynamadım neredeyse.
Kaçmadım mı? Ya evet, o arada gazı az kupaymış onun.
Gazın yetmiş iki seviye falan falan. Kötü bir seviye. Benimki üç seviye.
O ki...
Bu ne?
Vur.
Öl, beni öl.
Ya yine yedik ki. Bu turu almamız zordu. Aa! Ölmedik.
Ne oluyor? Bir şey oluyor bana. Bir şey oluyor bana.
Ben nasıl hala yaşıyorum şu an? Tek söyleyeceğim şey o.
Aa, bir şey oluyor bana.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar trickshot at atacaklar. Bu maçı yenersek abone olun. Yenmezsek de yine abone olun. <laughs> Her türlü biz her şey diyeceksiniz kesin diyorlar yorumlarda. Orada yorum yazmayı da unutmayın. Yorum yorum yazan arkadaşlarımız var, biz yorum.
Arkadaşlar bak. Benim hesabımda tek bir tane yorum vardı. Bu da başka bir Y ile başlayan bir şey güçsüz galiba.
Valla bende de şu an bir tane var. Evet arkadaşlar, yorum yazanların adını okuyorum. <laughs> Yorum bütün yorumlara like atıyorum. Bekle be. İyi iyi. Nasıl alayım ki? Ya çok fena hasar yedim. Ben de dünya...
Bu nasıl tek attı Grif bana?
Bir dahakine sen çak ol.
Grif'e ben
Bir dahakine sen çak ol, tamam mı? Nerf o nerf. Buff değil.
Ben gelmem lazım. Bak
Allah, atamadım ya.
Ya
Gaz ben olayım, gaz.
Tamam kalksana.
Evet, şu an hayalet tren üçlüsüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hayalet tren üçlüsü gerçekten sağlam bir üçlü orada. Yani kötü bir üçlü değil. Yoksa niye seçerim? Bizim seçtiğimiz karakterler iyi karakter.
Ben çok gizemli miydi?
Hı hı. Vallahi sende çok mu vardı? Ben orada gaz. Ben iyi gazçıyım, onu söyleyeyim. Ben gaz iyiyim. Gaz versus var mı? Ee, I D'nizi atın. E, ben size şey olduğunu gaz versus gelin. Gazda alırım size. İyiyim gazda.
Arkadaşlar bakın bizim bir arkadaşımız var, adı Mira.
Yorumlara I D'nizi yazın. Çok yorum gelmezse sizin şeyi yaparım.
Arkadaşlar bizim bir Arkadaşlar bakın bizim bir arkadaşımız var, adı Mira. Mira'nın bir kardeşi var. Vallahi kardeşi gelmiş.
Burada
Deneme turuna girmiş. Diyor ki ben bu karakteri aldım.
e ne yapsın ya, da şey yapmamış. Şu an seni duymuyorlar zaten. Al al. Allah'tan ultin gitmedi. Al bakalım.
Ya nasıl öldüm ben?
Şu an bir vuruşta.
Çağrı boş yere ulti bastı yani. Hiç para verdim.
Hayır, orada. Hiçbir ulti boşa değildir.
Doğru.
Allah. Çınar, onu alman lazım. Oy. Orada çakta iyisin. Vallahi ben de gazda iyiyim ama.
Güzel.
Ya şaka gibi.
Öldüm ya.
Bu Berry'e nerf gelmeli. Çoğu karaktere nerf gelmeli zaten ama.
Zor gibi de. Zor gibi zor.
Gel bakalım.
Hayır Hayır. Ölüyorum.
Maşallah.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Barba barba. Ben de ölüyorum. Allah Allah.
Hayır öleceğim. Öleceğim öldüm.
Ya ben de öldüm. Yedik. Evet arkadaşlar, ilk golü yedik.
Yedik yani.
Sıkıntıda mıyız? Evet, biraz sıkıntı. Ya şey, hayalet tren üçlüsünü seçmek. Güçlü de oynayamıyoruz biz çok. Ha, al bakalım. Ya şaka gibi. Neyse. Charlie uzaklaştırdı topu. Ya konuşarak oynamak çok zor.
Ya evet oynayamıyorum.
Konuşarak bayağı zor. Zor. Zor olduk ya.
Abi
Kaybettik. Bu ne ya?
Doğru.
Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Daha yeni başladım, sekiz dakika olmuş.
Ne sekiz dakika var. Ne sekiz dakika Olmamız lazım.
Evet.
Zaman mı harcadık biz?
Çınar, Gold Arm Gang seçecek. Gold Arm Gang güzeldir. Pearl seçsen ben Sam. İkimiz de bayağı sağlamız. Şu an Gold Arm Gang aynen.
Hayır. Ya Pearl efsane miydi?
Yo, hayır hayır Pearl destansı.
Ya şu mega kutular zamanında niye her sezon bir tane ender kutusu oluyor?
Hadi hadi ya, süre gidiyor.
Nerede bu? Ya nerede bu, göremedim gitti Pearl.
Ya destansı Pearl.
E gördüm ben. Yok ki göremiyorum. Ya gördüm ben, görmüyorum.
Bak.
Yanı köşede.
Arkadaşlar orada bana sorarsanız oyundaki en güçlü üçlü Gold Arm Gang üçlüsü. Yani bu üçlüden daha güçlü bir üçlü varsa gidin yoruma yazın yani. O kadar iddiaya bile girerim. Otis'in üçlüsü yazacaksanız Otis'in üçlüsü de güzel ama Gold Arm Gang kadar değil.
Dört gibi de.
Gold Arm Gang'in yüksek hasarı var, keskin nişancısı var, tankı var.
Ya bir ısır.
Yani daha ne istiyorsunuz?
Ya bir ısır olarak demiştik, öldürdün ya.
Gel bakalım sen. O biraz boşa gitti.
Akte gücü.
Hadi hadi, top onların kalede, ilerleyin. Allah. Devam ki. Top bizim kaleye nasıl geldi?
Devam ki. Avanter, Şivanter, Stinger, pas.
Al şunu atacağım.
Pas istiyorum dedi.
Bekle bekle. Yalnız bizdeki Shelly de sağlam.
Şivanter, Avanter. Perim doldu. Arkadaşlar bu arada Pearl çok güçlü.
Ya dedim ya Gold Arm Gang en güçlü şeylerden biri diye. En güçlüsü yani.
Arkadaşlar bak şimdi beni izleyin bak. Full benim karaktere bakın. Full Pearl'e bakın bak. Nasıl da adamları ezeceğim bakın. Ya adamı niye öldürdün ya?
Ya hepsini yedim. Çınar orada adam yok ki. Tamam hadi hadi. Basacaksın ipere dalacaksın.
İvan.
<laughs> Ne oldu, öldüm mü?
Ne dalga geçiyorsun?
Dalga geçmiyorum, güldüm sadece.
O zaman niye öldün diyor. Ulti de çok güçlü. Ulti de çok güçlü. Ulti de çok.
Arkadaşlar.
Boş ver ulti güçlü.
Uf ya ye
Gol gol gol.
Gol yedik.
Gol gol yedik.
Aha yemedik. <laughs>
Nasıl başardık biz yememeyi?
Ya boş ver, daha iyi değil mi işte?
İvan. İvan Ter, Avanter, İvan Ter.
Şurada biri var. Aha biliyordum. Benim ne ara aksesuarlarım bitti.
İvan Ter.
Bir tane var da.
Arkadaşlar gördüğünüz gördüğünüz gördüğünüze göre az önce ben kolda tek attım hiperin ultimle.
Biliyordum. De biliyordum. Oy Shelly Baba Pro.
Bu arada hiper demişken hiperin
Hayır.
İvan Ter.
Ya çok güçlüler.
Go like game.
Golden Game.
Full Gordam Gang olsak düşünsene. Ya öyle bir şey olsa.
Şu Jack'i var ya, şu Jack'den çok ucuyum ben.
Vallahi o Jacky bana çok kolay geliyor. Tankım ya. Bir de hasarı fazla. İki dakika uzatmaları bekleyeceğim ben. Siz saldırın. Allah alın şu topu ya.
Abi niye atıyorsun?
Tamam geri ver geri ver geri. Geri git şey şey şey. Şeli ver Şeli. Allah alın şunu ya. Vazgeçtim. Şeli geri ver. Maşallah. Öldüm. Yani ölmedim. Hala yaşıyorum. Ama öleceğim. Yani hayatta kalma oranım yok çünkü. Bak iyi yerde hiper bastın. Aferin, öğrenmişsin hiper yerlerini Çınar. Allah yandık.
Yemedik yemedik.
Aa dur yemedik. İleri ileri ileri. Dur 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 dur.
Yedi olmazsa biter. Ya niye boş yere hiper basıyorsun?
Ver. Versene Şeli. Uy! Oraya efsanemiş, golle bitirdik.
Mükemmel gol. Hop.
Vallahi yıldız da sen olmuşsun. Golden Gang'den iyi yer yok dedim ya.
Devam edelim. Devam devam devam.
Devam böyle devam. Aa Çınar on üç dakika olmuş. Bitirmemiz lazım.
Yo on iki dakika.
Aa sen de öyle.
Tamam son bir tur atak.
Evet arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun
Arkadaşlar part ikisini çekeceğiz şimdi.
ya bugünkü videonun yani şu an bunun videosu sona erdi. Biz çok eğlenerek çektik. Büyük ihtimalle part ikide birazdan çekeriz.
Ya dur part ikisini.
Tamam, bye bye.
Arkadaşlar şimdi biz part ikisini de çekeceğiz.
Görüşmek üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Kardeşimin kanalına abone olun.
Çünkü video yoksa on beş dakika.